Kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Eda Ece koronavirüse yakalandı. Yasak Elma dizisinde Yıldız karakterine hayat veren Eda Ece koronavirüse yakalandı. Testin pozitif çıkması sonrası evinde karantinaya alınan güzel oyuncunun durumunun ağır olduğu öğrenildi. Fox TV'nin entrika bombası dizisi Yasak Elma'nın setinde koronavirüs krizi patlak verdi. Dizinin Yıldız karakterine hayat veren başrol oyuncusu Eda Ece'nin koronavirüs testi ise maalesef pozitif çıktı. 3 tane set çalışanı da virüse yakalandı. Koronavirüs olduğu öğrenildikten sonra evinde karantinaya alınan Eda Ece'nin hastalığı ağır şekilde geçirdiği öğrenildi. Öte yandan ünlü oyuncunun yanı sıra set çalışanlarından 3 kişinin daha koronavirüse yakalandığı bilgisine ulaşıldı. Ekim ayında da test yaptırmıştı. Eda Ece geçtiğimiz yıl Ekim ayında da koronavirüs testi yaptırmış, sonucu negatif çıkmıştı. Sosyal medya hesabından durumu hayranlarıyla paylaşan Ece, "Hastayım ama korona değilim, setteyim, halim yok" demişti. Bizler de kanalımız olarak kendisine çok geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Bir an önce sağlığına kavuşup setlere dönmesini umuyoruz. Saygılarımızla abone olup bildirim zilini açarsanız bu tip videolar anında sizlere ulaşacaktır.